Hocam şişman değilim, kemiklerim iri. Benim de öyle biliyorsunuz.
<laughs> Ama sen şişmansın.
İnanıyorum ben buna. Öyle mi hocam?
Evet, obez, obezsin yani.
Peki hocam kemiklerim iri olma ihtimali yok mu gerçekten?
Yani evet, olabilir. Belki de miden büyüktür. Bir de öyle hastalar var biliyorsun. Hocam ben obez değilim, midem büyük. Obezite bir hastalık. Bunu bilmek gerekiyor. Toplumun buna çok ihtiyacı var. Şimdi en son meclisten yeni bir yasa çıktı. Ee, obezite aile hekimlikleri kurulacak. Ben çok mutlu oldum buna çünkü hakikaten toplumumuzun e, obezite konusunda bilinçlenmeye çok ihtiyacı var. E, neler duyuyoruz neler yani hani böyle ameliyat olmamak için bin dereden su getiren anneler, babalar, kocalar, sanki böyle e, hastaya kötü bir şey yapıyoruz. Kötü olsun diye yapıyoruz bunu e, diye yaklaşanlar, ağlayanlar. Hocam ameliyat olacak. Tamam olacak işte, iyi bir şey bu diyoruz. Yani kurtulacak bu hastalıktan. Ya ölürse? E, ama olmazsa zaten bu haliyle ölecek. Yani obezite ölümcül bir hastalık. Bunu biliyoruz hepimiz. Var yani hani hastalarda maalesef hastalığını yadırgama, işte ben aslında ağzımı tutsam veririm, kemiklerim iri, e, aslında benim midem büyük gibi e, bu böyle hastalığı reddetme durumları, psikolojileri var maalesef ama yani obezite bir hastalık, çok ciddi kronik bir hastalık ve tedavisi mümkün. Yani kemiklerin iri değil, sen obezsin.